Merhaba arkadaşlar. Son günlerin belki de en önemli, en çok konuşulardan konularından bir tanesi emekli bayram ikramiyeleri. Biliyorsunuz üç yıl boyunca bu ikramiyeler biner T L olarak ödenmişti. Geçen yıl enflasyon oranında bir artış yapılarak bin yüz T L'ye çıkarılmıştı. Biz yine bu Ramazan bayramı öncesinde bir artış bekliyorduk ama son olarak Sayın Vedat Bilgin'in yaptığı açıklamalarla Ramazan bayramı ikramiyesinin de yine bin yüz T L olarak ödeneceğini öğrenmiştik. Ayrıca Sayın Vedat Bilgin bu ikramiyelerin hangi tarihler aralığında ödeneceğini de açıkladı arkadaşlar. Yani emekliler, memurlar, memur emeklileri hangi tarihte hesaplarında Ramazan Bayramı ikramiyesini görebilecekler? Bunun hakkında bilgi vermek istiyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan gelen bilgiye göre, daha doğrusu Sayın Vedat Bilgin'in açıkladığı tarihe göre on iki milyondan fazla emeklinin iki bin yirmi iki yılı Ramazan Bayramı ikramiyeleri yirmi yedi yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında hesaplara yatırılacak arkadaşlar. Yani bu ay sonunda, yani Ramazan Bayramı'ndan iki üç gün önce maaş aldığınız hesapta bin yüzer T L'lik bayram ikramiyelerinizi görebileceksiniz. Bizim canımızı sıkan bir nokta ne oldu? Bu bayram ikramiyelerin bin yüz T L olarak kalmasıydı arkadaşlar. Biz enflasyon oranında en azından bir artış beklentisi içindeydik. Hani seçimler yakın. Hani iktidar birçok kesime sosyal yardımları arttırıyor. Hani Ocak ayında yüzde elli oranında bir asgari ücret zammı yapıldı. Emekliler unutulmaz diye düşünüyorduk. Ne yazık ki Ramazan bayramı öncesinde emekli maaşlarında ya da ikramiyelerinde bir düzenleme, bir artış yapılmayacak. Ne diyelim? Kurban Bayramı ikramiyesi öncesine döneceğiz inşallah. O zaman umuyoruz ki en azından enflasyon oranında bir ikramiye artışı yapılsın. En azından emeklilere refahtan daha fazla pay verilsin. En azından Temmuz ayında emeklilere yapılacak zamlarda sadece enflasyon oranı dikkate alınmaz. Daha yüksek bir oranda zam yapılır ve asgari ücretlilere bir ara zam yapılır arkadaşlar. Biz bu beklentiler içinde videomuzu sonlandırıyoruz. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.